Kurallarla.
Evet.
O konuda ukalalık yapabilirim yani, ben kendimi öyle hissediyorum.
Hocam sen yapabilirsin zaten.
Yetenekli bir oyuncuydum. Hayır, ben o El Clasico'da oynardım gibi geliyor bana.
<laughs> Ama sen yapabilirsin. Evet. Hocam sen zaten oynarsın ama
Anlatıyor ama ben de gibi geliyor değil, görüyorum da oynayabileceğini senin düşünüyorum.
hocam insanın kendini bilmek iyi bir erdemdir ya.
Mesela ben Beşiktaş'ta İsmail'in birkaç yıl sonra çok önemli yerlere geleceğini düşünüyorum açıkçası.
İnşallah, inşallah hocam. Hocam kendini bilmek iyi bir erdemdir diyorum ya.
Özellikle
Yani sen zaten çok üst düzey büyük bir futbolcuymuşsun. Ama ben de öyle hayaller kuruyorum. Yani Barcelona'da oynamanın hayali.
tabii hayal edeceksin.
Oturuyorum evde dalıp gidiyorum. Ama soldan biraz <laughs> dalıyoruz bazen de.
Nasıl dalıyorsun? Soldan mı sağdan mı gidiyorsun? Kimi yedin oradan?
Hop bir uyanıyorum.
Ben Pedro'yu yedim. Sen?
Sonra bir uyanıyorum.
Sen kimi yedin?
Ben de Pedro'yu yedim. <laughs> Sonra bir uyanıyorum Yeşilköy'de evdeyim hocam.
Ama hayal kurmak.
Galatasaray'da kalmasında Arda'nın geleceğiyle ilgili hiçbir problem olmaz. Şimdi Arda ile ilgili gitmeli var ya, gitmeli. Eğer senin söylediğin anlamdaysa tamam.
Evet.
Ama diğer türlü yıprandı, şu oldu mu hiçbir şey olmadı. Galatasaray'la taraftar kırgın olabilir. Sadece Arda'ya değil, başkanın da kırgındır, yöneticisinin de kırgındır. Onun için işte kötü sezon geçiyordur. Her takım için geçerlidir. Gördük İzmir'de. Arda iyi futbol oynadığı süre içerisinde, sağlıklı olduğu süre içerisinde Galatasaraylı zaten yakışıyordu oraya. Galatasaray da büyük bir kulüptür. 2 sene sonra bir daha gider.
Ya benim zaten ya hocam benim Galatasaray Kulübü'ne kızmam, küsmem ve kırgın olmam gibi bir şey.
Anlatabiliyor muyum? Yani böyle git.
Ben sadece şundan dolayı ya anladım.
Senin demiyorum ben, camia tarafından, taraftar açısından diyorum ben.
Evet şöyle bir şey var yani benim sevdiklerim çok üzüldü. Yani beni zaten en çok yıpratan o. Ve yani sonuçta 6 aylık bir sakatlık süreci var. Ve bu sakatlık sürecinde çok uğraştık çabuk dönebilmek için. Ve hoca da yani çoğu zaman bu konu hakkında fikir ve yorum yaptı ve doğruları söyledi. Yani yapacak bir şeyim yok. Ama yani iyi oynarken, kazanırken Arda tamam evladımız. Ama kötü oynarken aa
Ama biraz da son 3 sezondur Galatasaray beklediği hedeflere ulaşamadı. Özellikle bu sezon çok olumsuz geçti sizin açınızdan.
evet. Ben onlar haksız demiyorum.
Bunun da mutlaka etkisi vardır yani.
Ben ama mesela
İşler kötü gittiği zaman futbolcular hedef olur.
Atletico Madrid'de Galatasaray anlaşırsa Atletico Madrid'e gider misin? Gidiyor musun yani? Anlaşırsa borsayı bildiklerine göre bayağı bir aşama kaydedildi. Bu ara Sayın Adnan Polat'ı da yani kutlamak lazım.
Anlaşırlarsa giderim hocam.
Kaç aydır gündemde bu konu?
Bayağıdır gündemde.
Bayağıdır gündemde olmasına rağmen Adnan Başkan da yani hiç hani giderek bile tatmadı yani.
Ama söylüyorum yani öncelik her zaman Galatasaray'ın menfaatidir.
Peki şöyle, öncelik Galatasaray'ın menfaati dedin.
Galatasaray.
Yeni yönetim geldi. Kongre olacak Galatasaray'da 14 Mayıs'ta.
Bunlar yani şöyle bir şey var Güntekin abi.
Yeni yönetimde seçilen başkan dedi ki Arda sen bu takımın kaptanısın, sen bizim için çok değerlisin, sana ihtiyacımız var dedi.
Evet.
Ki muhtemelen öyle diyecek.
Evet.
O zamanki tavrın ne olacak?
Ya o zamanki tavrım ne olacak? Bunu zaman gösterecek ama ben Avrupa'da futbol oynamak istiyorum ve yani hedeflerim doğrultusunda gitmek istiyorum. Ama burada da yıprandığım çok aşikar. Yani gerçekten korunamadığım çok aşikar. Bir gün bir şey dedim. Bana dedi ki Galatasaray dergisiyle röportaj yapıyoruz hocam gayri ihtiyari.
Hı.
Geçen sene yani bundan tam bir sene önce falan. Dedi ki Arda seni en çok ne yıpratıyor? Vallahi dedim aslında beni hiçbir şey yıpratmıyor. Benim yani suratımı asık görünce diyorlar ki Arda mutsuz. Öyle bir şey yok. Yani ben bazen kafamda bir şeyler düşünüyorum. Dedi ki beni yıpratan şey Galatasaray taraftarı beni ıslıklarsa, yani benim Başka şeylerden dolayı eleştirirse bu benim çok ağrıma gider.
Acıtır.
Çok üzülürüm. Neden biliyor musun hocam? Çünkü yani annem biliyor, kardeşim, sevdiklerim biliyor, arkadaşlarım biliyor. Yani çok uğraşıyorum Galatasaray için iyi niyetle. Hani elimden ne gelebilirse. Yani oturup düşünmek de bir şeydir. Oturup düşünüyorum yani. Ve böyle olduğunda bunları görmek, tabii ki hiç tepki olmayacak demiyorum. Ama tepkilerin şekli, oluşması, söylemler çok üzücüydü. Ama her zaman söylüyorum, ben kızmadım, küsmedim. Sadece bizim olmamız gereken bu değil. Yani Galatasaray camiasının olması gereken bu değildi. Çünkü biz altyapıdayken hep şunları öğrendik ve ki bunlar bizde ciddi ciddi kurallardı. Kol kırılır, yen içinde kalır. İşte Galatasaray futbolcuları bunlar askerlik kurallarıydı ama işte yemeğe ayakkabıyla iner, işte yemekte şapka takılmaz. Böyle bir kültürden geldik biz altyapıdan. Ve geldiğimiz yerde bakıyorsunuz ki tamamıyla bir dağılmıştık. Bir sıkıntı oluştu yani. Ve sonuçta biz hepimiz aynı gemideyiz. Ve gemide hep beraber batıyoruz. Başkanımız da batıyor, biz futbolcular da batıyoruz. Ama bütün gemiler denizler yüzünden batmadı yani. Çoğu gemi insan hatası yüzünden batarmış ki bu hataları da en çok biz yaptık. Ki hani içeride de bir...
Geçen Sabri de aynısını söyledi hemen hemen yani.
Evet, içeride de biraz önce söyledim. Yani Galatasaray formasını koysak zaten 36 puan alırdı. Yani biz gerçekten çok Galatasaray'a yakışmayacak futbol oynadık. Ama yakışmayacak şekilde davranmadık. Yani dışarıdaki davranışımızda olabilir, futbolda başarısızlıklar olabilir ama önemli olan beraber olabilmekti diye düşünüyorum. Değerlerimize sahip. Ben madem bir değerim, ben şimdi sizleri Arda'nın yerine koyuyorum. Sizce Arda bizim değerimizse Galatasaray'ın değeri diyoruz.
Şunu söyleyeyim mesela Galatasaray'a çok yazıyor. Ben açıkçası mesela Galatasaray'a çok yakış. Ben Fenerbahçeliyim. Çok saygı duyuyorum ama Galatasaray'la Arda'ya çok saygı. Acaba Fenerbahçe pek uymuyor gözümde benim Arda. Tam Galatasaray.
Ben de aynı fikirdeyim mesela.
Mesela öyle mi? Alex mesela şimdi Fenerbahçe'yle çok oldu.
Evet.
Galatasaray işte biraz ters geliyor bana.
Özdeşleşti.
Hocam bir de hep şunu düşünüyorum mesela Atletico Madrid'e gidersem, işte bir yere de gidersem ama hiçbir formayı Galatasaray forması kadar sevmem. Mesela maç günü kalkıyorum mesela.
İşte buyurun bakın çocuk 24 yaşında çok uzun yıllar futbol oynayacak ve bu kadar da rahat işler söyleyebiliyor bunu.
Yani bu böyle ne yani ben mesela sabah abi ya mesela evet küfür olması o görüntülerde kötü ama hiç rahatsız olmadım.
Değil mi yani? Sonra formayla mormayla uğraşıyorlar ya. Delireceğim yani.
Açık söylüyorum. Çünkü abi öyle hissediyorum ya, ne yapabilirim yani? Abi ben her sabah kalkıp maç sabahı gidip bizim Cenk abi menajerimize derim ki ya Cenk abi biz ne renk forma giyiyoruz? Mesela o der ki diyelim başka bir forma. Ya abi şunu parçalı beyaz beyaz veya parçalı kırmızı kırmızı yapamadım mı yani? Diye söylenirim yani. Ya bu hissiyattır hocam, bilirsin.
Aynı Şeref abi vardı malzemeci. Abi çubuklu mu giyeceğiz derdim. Ben de çubuklu derse hoşumuza giderdi.
Evet ya bu iş böyledir. Bunda bir şey olduğunu ya art niyet olduğunu söylemiyorum. Öyle böyle bir yorumlar var. İşte ya ben pazarlamaya da bir şey söylemiyorum Galatasaray. Onlar da tabii ki işlerini yapıyorlar. Forma sattırmak için, kulübe gelir kazandırmak için. Ama futbolcu böyle düşünür yani. Bunda bir şey olduğunu düşünmüyorum ve biz de kendi aramızdaki sohbet. Yani içeride de sohbet ediyoruz hocam. Aynı öyle sohbet.
Burada etmeyelim ama onlar.
Ya <laughs> orada yok yani.
<laughs> Evet.
O kadar da rahat değiliz ya.